Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 20.000 kupaya ulaşıyorum. 24 kupa kaldı 20.000 kupaya. Bunu arkadaşlar önceki dönemden kalma kötü Colette'le almak istiyorum arkadaşlar. 20.000 kupaya kötü Colette'le gireceğim. Önceki dönemden almamıştım kötü Colette'i. Kötü Colette'i alıyorum aksesuarını. Aksesuar demiyorum, giysisi arkadaşlar. Güzel bir giysi yapmışlar. Kötü Colette üzerinde yarasa amblemi var. Alalım, bir inceleyelim Colette'i. Colette nerede? Colette'i hemen seçeyim. Kötü Colette burada. Hemen aksesuarını, giysisini seçiyorum. Şöyle emojileri de var. Emojilere sonra bakarız. Seçtim arkadaşlar. Burada görevlerim de var. Hem görev yapacağım hem kötü Colette'le 20.000 kupaya ulaşacağım. 24 kupaya ihtiyacım var. Çift hesaplaşmalı modunda kazan diyor. 3 tane bakalım. Düzgün biri gelirse Colette'le iş yapabiliriz. Haritada ona uygun mu? Haritaya da bakalım. Haritada nasıl? 20.000 kupaya ulaşmaya çalışacağım. Geniş bir harita. Açık alan var. Güzel. Şunları toplayalım. Gel buraya. Dynamite bu sıkıntı. Bunu bizim elemandan uzak tutayım. Ben onu korudum. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Şunu sıkıştırabilirsek. 1200 vurdu. Yaklaşma. Şuradan sıkıştıracağım onu. Gel buraya. Seni küçük böcük, gel buraya böcük. Onu hallettik. Onun bir tane Jack vardı. Jack. Büyük ihtimalle şurada bir yerde. Büyük ihtimalle şurada bir yerde saklanıyor Jack. Nerede bizim eleman? Şurada şurada geldi. Bizim eleman da ölmüş. Seni kim öldürdü? Bizimkini biri öldürdü ama kim öldürdü bilmiyorum. Büyük ihtimalle şurada biri öldürdü bizimkini. Jack kaçtı. Dynamite'ı bıraktı. Şu içeride kesin birileri var. Kesinlikle orada pusan var. Aynen. Hayır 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 hayır. Oo, bitirdi bizi. Tek başına bitirdi bizi. Uyuttu ve bitirdi. Dördüncü olduk. 5 kupa daha kaybettik. Bu böyle olmaz. O yüzden arkadaşlar şöyle yapacağız. Bunu tek hesaplaşma yapacağım. Ve tek hesaplaşmada 20.000'e ulaşmaya çalışacağım. Çünkü çift hesaplaşma sıkıntı orada. Çok, ikimiz de çok yanlış oynadık. Çok yanlış oynadık. Bizi neredeyse uyuttular orada. İçeri saldırdım. Bakalım burada ölebilirim de. İki tane yük var orada. Ortaya atarsam ikisine vurur mu? Vurmuyor. Bir taneye vuruyor. Bir tane yük alayım. 4990 can. Bunlar geliyor. Kaçamazsın. Hem yani onun yarısı benim de aslında ama neyse. Şunu da alayım.
İki kişinin çatışmasından bir tane, hadi be, son anda cam bastı. Şunu atalım. Şunu da attık. Şunu da attık. Senin hayır Gale, sakın. Gale, onu alırsan sana vuracağım, söyleyeyim. Onu alırsan sana vuracağım. Vuramadım bile, o bana vurdu. Aha, şurada biri öldü. 8 bit. 8 bit, sakin ol. O Bo da burada. Bo aldı 8 biti ya da ben alacağım onu şimdi. Aynen. Kaç oradan. Kaç oradan. Kaç. Hayır hayır. Kaçamadık ve 5. oldum. Artı 2 olduk. 49. Eksiği yine geri çeviremedik. En azından eksi yemedim burada. Yine yanlış oynadım. Colette'le pek fazla oynamamıştım. Unutmuşum daha doğrusu. Şunları alalım hızlıca. 1300 vurdu. Şunu aldık. Şunu da alabilirsem. 2 tane yük. Şu ayı gelmeden şunu alayım. Onu da aldık. Şu karşıda bir tane daha var. Hala 10 kişi var oyunda. Şurada pusan biri var mı acaba? Yok herhalde. Şarjör dolumu çok yavaş Colette'in. Multisini de çok sevdiğim söylenemez. Tamam, sıkıntı yok. Sakin ol. Enerji gene onun önüne mi düştü acaba? Şunu aldık. Güzel oldu. Şunu da alabilirsem çok iyi. O benim. Boşuna uğraşma. O benim. Bir tane vurabilirsin ancak. Bir tane vurursun. 5 tane yük yaptım. EMZ geliyor. EMZ alır onu. EMZ bana gel. Ben seni üstüme çektim. Gel gel gel. Sıkıntı yok, gel. Hayır. Sakın sıkıştırmayın beni burada. Sakın sıkıştırmayın beni burada. Orta sıkıntılı. Ayıcık. 5 kişi var. Bir tane vurdum. Ayının işi bitik. EMZ. EMZ. Koşu yoluna attım ama yetişmedi. Bir tane daha vurabildik mi? Vuramadık. Ya bir dur ya. Bir dur Allah aşkına ya. Bir dur ya. Bir bırakmadı yakamı rahat. 4 kişi var. Buradan en azından bir 8 kupa alabilirsem çok harika olacak. Biraz uzak oynayacağım. Aşağıda EMZ var. Şu enerji de bir bana gelmedi. Ah, nihayet geldi. Nihayet geldi. Ver şunu. Ver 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 ver. Yukarıdan gidiyorum. Eksi 1000 yedim oradan zaten. EMZ. Abi bu kadar kötü multi olur mu ya?
Hayır, hayır. Ve sonunda 141 enerjiyle zor zor aldım. Iska geçmeseydi alamayacaktım onu. Bayağı kalabalık. Şuraya kimse gitmedi mi yoksa herkes pusuda mı acaba? Oraya gidersem büyük ihtimalle öleceğim. Oraya saklanan var kesin. Evet, Mortis geldi. Mortis geldi ve hepsini aldı. Sıkıştıralım Mortis'i burada. Abi multiyi kullanırken hiç hasar alır mı insan ya? Multiyi kullanırken hasar alıyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Multiyi kullanırken hasar veriyor. Demek güzel vurduk. Sen öldün. Neredeyse ben de ölüyordum. Oh, ganimete kondu. Ganimete kondu. Şunu tekrar alacağım. Onun menzili buraya kadar yetti mi? Güzel, sıkıştır onu. 10 kupayı almam lazım. 10 kupayı almam lazım. Benden çok enerjisi var neredeyse. Şunu uzaktan vurmam lazım. Güzel gelmedi. 3 kişi. En azından biri de ölmesi lazım. Yukarıda kim var? Yukarıda Colt var. Gir içeri. Gir içeri. Dışarıda bırakma beni. Gir içeri. Dışarıda kalırsam sıkıntı. Büyük ihtimalle dışarıda kalacağız. Öldürdüm. Acaba üçüncü mü ikinci mi? Üçüncü mü ikinci mi? İkinci olduk. Güzel. İkinci olduk. Ne oldu kupamız? Kupamıza bir bakalım. Total kupamız 92. 8 kupa kaldı. Hadi bak, gördük. Şunu alabilir miyiz? Hayır. Sakin ol Frank. Frank sakin ol. Evet, orada bir tane Surge o kadar şey yaptı. Multisi hazırdı onun. Kaçayım oradan. Şunu alayım. İçeri girdim. Çok yanlış yaptım. Burada ölebilirim direkt. Direkt burada ölebilirim. Hayır, hayır, hayır. Yani şu öldüğüm yere bak ya. Şu öldüğüm yere bak. 4 kupa daha al. Şurada El Primo'yu oynayacağım. Ben yapacak bir şey yok. Abi yapma ya. Bu kadar kötü bir multi olabilir mi ya? Bu kadar kötü bir multi olabilir mi ya? Bana atıyorsun he? Peki. Pekala.
Abi El Primo bu ne kadar direndi arkadaş. Ne kadar direndi ya. Ne kadar direndi ya. Multinin kötülüğüne bak Allah. Şu multinin kötülüğüne bak. Bu kadar en nefret ettiğim karakterlerden biri şu Colette. Ben buradan kaçar. Size kolay gelsin. Şurada biri var mı? Yok. Şunu alayım abi. En azından kendimi garantiye alırım. Bir iki kişi şurada öldürmem lazım. Gel bana. Gel bana. Güzel. Sen. Burada fırsat kolluyorsun. Rosa var. Abi öldüremiyorum ki. Bu kadar ilk vuruşu güzel. Ondan sonraki vuruşları hiçbir şey olmaz. Seni aldık. Tamam al onları sen o. Bıraktım sana. Bıraktım sana. Tamam sakin ol. Ya bo bir dur Allah aşkına. Bir dur. Sakin ol. Multiyi kullanırken ölüyorum. En azından 3. oldum galiba. Çok güzel hareket yaptı Edgar ama sonraki hareketi kötü oldu. 6 kupa aldık ve sonunda 20.000 kupayı geçtik arkadaşlar. Zor oldu ama 20.000 kupayı geçtik. 20.003 oldum. 20.000 kupaya da bir tane büyük kutu vardı. Bir tane de mega kutu aldım. Bunları daha sonra açacağım. Bayağı uğraştım arkadaşlar. Colette'le tek hesaplaşmada bayağı bir zor kupa kasmak. 20.000 kupaya ulaştık. Siz de inşallah 20.000 kupaya ulaşırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.